Dünya birincisi adam mıdır? Oyun içerisinde e-sporcular, dünya birincileri, dünya ikincileri, dünya üçüncüleri, kolsuzların lideri, lordu olarak birçok gruba ayrıldık kardeşim. Bu adamlar diyor ki biz bu oyunun en iyisiyiz. Ben en iyisiyim ki ben bu ay dünyanın birinciliğine oturdum göt veren demiş. Tamam kardeşim. Ben de dedim ki madem ki dünya birincisi diye bir şey var, ben de kolsuzların lordu olarak bu dünya birincisinin ordusunu alırım, oynarım, test ederim, denerim. Kendi yeteneksizliğime rağmen eğer ki bu ordu başarılı bir şekilde 3 atıyorsa bu adama derim ki sen sosyopat bir Sherlock Holmes'sun. Amına kodum nasıl buldum derim. Önceden bir tane daha seri yapmıştık. Onda dünya birincisinin kullandığı savunma düzenini falan çekmiştik. Her ay biliyorsunuz bunlar değişiyor sürekli sürekli. Önceki Kasım ayındaki dünya birincisi 6533 kupayla birinciliğe oturtmuş. Ama nasıl kasıyor bunlar işsiz gibi. Şimdi aga daha fazla lafı uzatmadan tüm kolsuz ordusunu selamlayarak hiçbir alakamızın olmadığı ordu savaşları, savaşlar, cart curt taktiksel şeylerin videosuna geçelim. Let's go. Agalar ekranı görüyorsunuz. Şu anda küreseldeyiz. Önceki Kasım ayındaki birinci burada yazıyor. Bu adam ABD, yine Amerika birinci olmuş. Amına koydum her yerde birinci bunlar. Şimdi gireceğiz. Profiline gir. Kardeşim Amerika sen dünyada birinci oluyorsun ama siktiğimin bir tane klanı da büyük rütbesindesin. Oğlum sen başaramamışsın lan. Hayatının yarısı var yarısı yok pezevenk. Buraya çatırt diye koymuşsun profiline koskocaman birinci simgesini. Tane klanda yardımcı lider bile olamamışsın. Sen gel biz sana bir rütbe veririz be. Şimdi agamızın köyüne girdiğimiz zaman tuhaf tuhaf bir şeyler yazıyor. Yine Amerika falan yazıyor herhalde. Bunlar yine kapitalizmin köküne kadar indirmişler. Kardeşim ordusuna girdik. Beyler birkaç tane kişiye daha bakmıştım böyle ikincisine, üçüncüsüne vesaire. Dedim hani adam belki sinsi goblin falan kullanıyordur, bizim gibi sosyopattır. Ama yok baba. Adamların hemen hepsi bu orduyu kullanıyor. Süper binicili binici ordusu. Bu ordu yeni çıktı. 4 tane kelle avcısı, 5 melek, 1 tane bebek ejder, 2 barbar, 2 okçu, 4 tane süper duvar kırıcı, 6 balon, 4 büyücü. Bununla beraber de büyü fabrikasına da 4 öfke, bir görünmezlik, bir iskelet büyüsü, bir tane zehir. Klan kalesine ne aldığını bilmiyoruz. Oyunda kullanacağımız ordu dünya birincisinden, klan kalesinin içi ise kolsuzların liderinden olacak bu sefer. Hemen geçelim. Adamın kullandığı ordusunun aynısının tıpatıpını basalım ve saldırıya gidelim. Ne vardı lan başka? 10 tane mi şuydu? Abi baktınız sevdiğiniz orduyu güzel falan gidiyor. Ben bile oynayabilirsem siz de alın oynayın amına. Bir bebek ejder kullanmış, 2 barbar kullanmış, 2 tane okçu kullanmış, ne alaka? 4 tane süper duvar kırıcı kullanmış mal galiba. Ben şöyle orduya baktığım zaman ordunun birbiriyle hiç alakası yok. Aga klan kaleme de bir tane şifa, bir tane iskelet büyüsü, alev atıcı ve geri kalan alayına birden de binici basıyorum. 10 tane de binici aldım. Bakalım bir kolsuz dünya birincisinin ordusuyla bile 3 atabilecek mi? Herifçioğlu'nun köyünde 2 tane 3 tane çok duvar güzel. Ben biniciyle gireceğim diye bütün XI'ler karaya bakıyor. Bir tık sıçtık gibi, düzeni acil çözmem lazım. Bir sürü de madenci, 2 tane de zehir var. Yarra yedik. Beyler tamam. Şu anda planımız hazır. Meleklerimin hepsi öldü. Abi bu saldırı sayılmaz. Ananı avradın kim? Siz nasıl bir düzen o ya? Kardeş şu anda kendi videomun içerisine bir tane ek attım. Edit yaparken bir şey fark ettim. Siz henüz saldırıları izlemeden önce de bunu videonun içerisine ek atmak istedim. Agalar ben saldırı sırasında en önemli şeyi unutmuşum. Benim binicim max olmamasına rağmen güç iksiri basmamışım ama olayın ilginçliği şuradaki bu kadar savaş yapmışım ve hiç şu konu beni rahatsız etmemiş. Lan bu ordu neden gidiyor dememişim. Ordu kendi şu anda savaştığımız köy binası 15 max düzenlerine karşı bile 1-2 seviye aşağıda olmasına rağmen hayvan gibi gitti ve istemeye istemeye de olsa yanlışlıkla da yapmış olsak Bu ordunun acaba max olmasa max köylülere karşı nasıl performans verir gibi bir challenge yapmış gibi bir şey oldu. Baya baya Clash of Clans'taki bu orduyu stres testine soktuk ve videoya hemen girmeden size söylüyorum. Kesinlikle bu orduyu öğrenin. Amına koyayım nerf gelmeden oynayın abi bak. Bu dünya birincileri amına işi biliyorlar. Bakalım max olmadan ordu neler yapmış. Let's go. Bütün X yayları karaya bakıyor. Yani ben kara ordusu aldığım için mi böyle pezemekler geliyor bilmiyorum. İkidir bunlar geliyor. Her çok iyi gidiyor. My Queen şu an iyi ilerliyor ha. Öfke vurmaya başlarsa, yani öfkeli kaya sıçar vurmaya başlarsa sıçarız abi. 90 seviye falan acımaz yani öfkeli kaya sıçar. Şurada bir tane hemen basalım öfkemize. Güzel ilerliyoruz. Güzel. Güzel. Şuradan hemen bir buz at. Ananı s**eyim, yetenek açamadan öldüm. Yok yani olmadı. 2 yıldız. Oğlum çıldıracağım lan. Niye bu kadar fazla herkeste kara X var? My Queen'imizi atalım. Buradan 5 tane şifacımızı gönderelim. Arkadan da alev atıcıyı salla. Şimdi kardeş buradan hemen 2 tane güdümlü testi yap baba. Monolith'i görene kadar devam. Ne yapsak kar. Salla salla salla. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şu anlık bir sıkıntı yok. Bir sürü savunması var herifçioğlunun. Alacağız. Gayet rahat alıyoruz hatta. Burada hemen bir tane öfkeyi sallandıralım başkan. Adamın düzeninde hiçbir türlü böyle ne bileyim titan mitan olmadığı için çıkan iskeletler içimizden geçiyor. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Şuradan bir duvar kırıcı sallayalım. My Queen'imizin yönü tam bir belli olsun aga. Tamam, iyi gidiyoruz beyler. İyi gidiyoruz. Tamam, çok güzel. 6 tane balonum varken güdümlüye melek verdik abi. Çok iyi. Şimdi belediye binasını alması için şuraya bir tane destek atalım. Buradaki iskelettir, madendir. Onu alırsan içeri girersin diye ananı kim umut ediyordum. Kanka sen oradan var ya çok kötü sattın kraliçe ya. Kraliçe bir sattın bir sattın. İnanılmaz sattın yani var ya. Adam klan kalesine goblin koymuş beyler. Aga goblin niye lan? Dur bakayım. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Yarrağı yedik. Tamam güzel güzel. Şuradaki madencilerimize öfke atalım. Bizim kraliçe geri zekalı olduğu için en azından madencilerimiz belediye binasını aldı. Yani planın ilk aşaması güzel gitti abi. Duvar kırıcıyı falan atalım. Şuradan My King'e artık yön verelim. Ordumuza başlayalım abi. Şuradan hemen ağır savunmaları gönder. Hibritler, biniciler bas baba bas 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 bas. Bir taraftan kraliçe gönderiyor. Bir taraftan ötekiler saldırıyor. O gidiyor, bu gidiyor, bu geliyor falan filan. Buradan My Queen'ime herhangi bir şey yapmıyorum. Bekliyoruz abi, bekliyoruz. Şuraya bir tane iskelet büyüsünü atalım. Kraliçeye baktığı için herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Şurada bir tane şifa at. Güzel bir şifa. Güzel bir şifa. İskelet büyüsüyle taktik avcıyı çok iyi oyladık abi. İyi gidiyordu. Şu an iyi gidiyor. Şurada bir yeteneğe basalım. Koruyucu yeteneği hem rakip kraliçe için iyi oldu. Yani bizim kraliçemizi korudu. Şuradan etrafta kalan bir şeyler varsa süreden yememek için de kendimizi savunalım. İyi ilerliyoruz başkanlar. Vallahi güzel gidiyordu. Şu an iyi gidiyor. Hemen sağ taraftan da kraliçe şampiyonunu attım. Son 40 saniyemiz kaldı. Kraliçeyi korudum görünmezlikle. Ordumuz aşağıdan yardı geliyor başkanlar. Vallahi ordu yardı geliyor. Bir şey mi söyleyeyim mi? Bak 30 saniye kaldı. Ordu şu ana kadar en başarılı halini görüyor gibiyim. Ver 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 ver. Okçuyu mokçuyu her şeyi bas. Son 24 saniye. Yapmayın lan. Hadi lan iskeletler miskeletler bir şeyler yapın oğlum. 17, 16, 15. Oğlum dünya birincisinin ordusunu kolsuzların lideri yapabilecek mi lan acaba? 10, 9, 8. Lan bir kaya saçar kaldı ananı sikeyim. 6, 5, 4, 3. Ananı sikeyim 1. Ya %98 ya.
Lan ilk kez oynadığım bir orduyu böyle ilk defa iyimsi gibi oynadım. Onda da sıçtık. %98 süreden kaldık ya. Kraliçe dönse iki tane vursa alacağız. Lan nasıl? Ya abi bu savaş bana değil, bu savaş benim şeyime yazar. Tüh lan abi. Lan tüh lan abi. Beyler orduya aşırı yükseldim. Bak ikinci üçüncü oynamamda hemen bir üçlük geliyordu. Bak süreden falan filan yattım. Şimdi geldi yeni bir düzen daha. Yine 3 tane çoklu ve 4 tane eksiğe mi karaya bakıyor? Vay ananı avradını ya. Bugün ne böyle kardeş? Hep böyle mi gelecek insanlar ya? My Queen yine buradan oynayacak, tamam mı bak. Kraliçeyi oynatıyoruz. Şifalarını falan vereceğiz. Şimdi buradan bir tane güdümlü testi yapalım. Hava savunması onu indirecek biliyoruz ama yapacak bir şey yok. Şuradaki hava savunması yıkıldıktan sonra şuraya bir tane duvar kırıcıyı atalım. Duvara çık ama yine de at amına koyayım. Güzel ilerliyoruz. Şuraya bir tane bundan at. Şimdi kardeş diyeceksiniz ki alev atıcıyı nereye atıyoruz kral? Şuraya My King'imizi fırlatacağız. My King'in hemen arkasına da şuraya alev atıcımızı atacağız. Alev atıcıyı oradan atmamın tek sebebi X'e krala dönsün de bizim My King ölsün amına koyayım. Anladın mı? Hem kral hem de alev atıcının gücüyle birlikte alacağız. Şu an sıçtık gibi. Kraliçe dışarı çıktı abi. Kraliçe çıkmaması gereken bir yere çıktı. Bu bayağı kötü oldu. Nereden kurtaracağız biz şimdi savaşı? Şuradan iki tane büyücüyle belki bir şeyler yapabilirim. Kraliçenin önünü kesmek için her şeyimizi feda ettik. Kraliçe şimdi virajı aldı geliyor başkan. Kraliçe virajı aldı geliyor. Bu arada alev atıcı güzel X'e bize döndü. Alev atıcı ne vursa kar kardeş. Şuradan bir tane öfkeyi patlatalım. Belediye binası ve buradan monolite bir tane buz salladık. Güzel. Şimdi belediye binasını çok kraldan düşürdük kardeş. Alev atıcımız düşecek. Şuradan hemen orduya başlayalım. Orduya başladık, başladık, başladık. Çok iyi başladık. Hiç sıkıntımız yok. Ordu güzel geliyor. Ordu iyi geliyor. Şuradan hemen buzumuzu atalım. Şuradan kraliçeyi bir öfke atalım. Buradaki ordumuza şifa istiyor musunuz kardeşler? Bir tane şifa atalım. Bekle. Şuraya bir orduya öfke at. İyi. Şu an iyi gidiyoruz. Şu an iyi gidiyoruz. Şu an sıkıntımız yok. Şurada koruyucunun yeteneğini bastım. Bekle. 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 Güzel. Şurada koruyucuya bir tane daha öfke at bizim adamlara. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dur bakalım. Şurada 3 tane kelle avcısını attım. Bir tane görünmezlik çaktım kardeş. Ops. Çok güzel. Şimdi rakip kralı yedik. Aga yapar mıyız bir şey be? He? Beyler yapar mıyız bir şeyler? Gelir mi bu savaş? Bence imkansız. Savaş patladı. Oğlum savaşı çok güzel başladım da. Niye öldük lan biz bu savaşta? Ya savaş çok çok iyi başlamıştı ya. Şuraya bir tane hemen askerleri fırlatalım. Savaşacak asker olarak My Queen'imiz kaldı. Onun da öfkesini, yeteneğini bastım. Şimdi kraliçe içeride girmiyor. Koskoca kendi yeteneğini bok gibi kullandı abi. Hayır. Agalar orduyu gördük. Ordu bence iyi, güçlü bak. Ben sağlam bir kolsuzum. Buna rağmen adamın ordusunu aldım. Hiç bilmediğim, hiç anlamadığım bir ordu sistemi var. Hibritteki mantığın aynısı aslında. Farklı bir şey yapmıyorsun ama ben zaten en kötü olduğu konu da bu ya. Benim hibritim kötü. Yani ben hibrit en çok neyi de tek atıyorsun dersen hibrit falan derim herhalde. Tazı balonda bile daha az tek tek alırım. Hibrit pezevenginde ben hiç 3 atamam. Bu orduda birazcık hibrit dayalı olmasına rağmen dünya birincisini kullandığı orduyu kolsuzların lideri olarak kullanmama rağmen bir tane savaşta az kalsın üçlüyorduk. Öteki savaşta ise yani böyle bir ordu bir bokluk oldu. Bir de benim My King aşağı doğru gitmesini isterken yukarı doğru gitti. Oralarda falan bir sürü sıçışanlar oldu. Balonları iyi kullanamadım. Kelle avcılarını çok kötü kullandım. Duvar kırıcılar hiçbir işime yaramadı. Ortalama olarak 30-40 kişilik orduda benim hiç kullanmadığım kişiler vardı. Dünya birincisi ordusunun tıpatıp aynısını kullandığım için değişiklikleri yapmadım. Eğer bu orduyu severseniz ya da bu ordunun E-sporcusu, e-spopçusuysanız ve biliyorsanız yorumlarda birilerini bilgilendirin. Bana bilgi vermeyin amına koyayım. Ben kolsuzluğumla mutluyum. Artık bundan sonraki dünya birincisi ne yaptıysa biz de onunkinin aynısını yapak da belki gelişiriz adlı videomuzda görüşmek üzere dostlarım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Kolsuzluktan utanmayın. Allah'a emanet olun ve bay bay. Görüşürüz my brother'larım.